Bak Emin amcanız da size bir kasa portakal koysun şuraya, birer tane al.
Alan bu tarafa gelsin.
Bak o kasada bak daha güzel olur. Baksana bu sirke o ayrı.
Var burada.
Burada neler var?
Burada sebzeler var.
He.
Tamam, arkadaşlar gelmiş. Çilek bile varmış. Üzüm var, şey var.
Bu çilek nereden geliyor Fethullah amcası?
Mersin'den, Anamur'dan.
Nereden?
Mersin.
Ha, hep Türkiye'den.
Herkes alsın bakalım.
Ya?
Almayanlar gelsin.
Yavaş yavaş bakalım böyle sağa sola. Nereden geliyor?
Kırmızılar Isparta'dan, her bölgeden geliyor artık elmalarımız.
Bak buradan nar var.
Nar var.
İstersen bir de narı sorayım.
Evet, bak renk renk elmalar, nar var. Armut var.
Nar nereden geliyormuş?
Nar da Antalya'dan geliyor.
Nereden geliyormuş? Antalya. Aferin size ya.
Bugün Mahmutpaşa İlkokulu olarak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi meyve ve sebzelerine geldik. Bu yerli malı haftasından dolayı çocukları burada çok güzel gezdirdik. İnanılmaz güzel bir ortam var. İnanılmaz temiz, inanılmaz nezih. Çok mutlu olduk. Çocuklar çok mutlu oldu. Meyveleri, sebzeleri yerinde gördüler. Sağ olsun bütün esnaf arkadaşlar. Her meyveyi, sebzenin nereden geldiğini bize çok güzel anlattılar. Çok mutlu olduk. Yapılan bu gezimizin sonucunda çocuklar gezdiklerini, gördüklerini resmedecekler. Çok güzel resimler yapılacak. Bu resimleri biz Büyükşehir Belediyesi'nde sergi açacağız. Sergileyeceğiz. Bu sergiye de herkesi de bekleriz. Çok güzel bir sergi olacak. Mutlaka bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.